Danışmanı Emre Şirin şimdi iki hafta sonunda stüdyo konuğum, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bu saat diliminin ilk haberiyle başlayalım mı? Yani stopaj oranının artırılması. Bu ne anlama geliyor? Özellikle izleyicilerimizin mevduatı varsa bu bir faiz indirimi olarak yorumlanabilir mi?
Tabii faiz indirimlerine devam ediliyor. Daha önce de başlamıştı da politika faiz indirilmeden önce de olmuştu bu. Şimdi de buna devam ediyorlar ama buradaki temel meseleyi şöyle tespit etmek lazım. O kadar ciddi bir kaynak ihtiyacı var ki nereden daha fazla vergi alabilirizin derdinde bir ekonomi yönetimi var.
Hı hı. Alabiliriz. Hı hı.
Ve maalesef servet sahibinden ya da büyük kurumlardan alamadıklarını vatandaştan, işte böyle ufak tasarruf sahiplerinden de almaya devam ediyorlar. Ki bizim zaten hayatımızın tamamında yaşadığımız o dolaylı vergi yağmurunun bir devamı olarak da değerlendirmek lazım. Ama bu bir faiz indirimi. Tabii piyasa bacağına baktığımızda bu mevduatın reel getirisi anlamında bir e, o tarafta yatırım yapan insanlar için e, artık da yavaş yavaş sıyrılma, ayrılma, hani diğer yatırım enstrümanlarına geçme için de bir fırsat veya önünü açacak bir şey.
Hı hı. E, bu önemli bu söylediğiniz.
E, tabii tabii tabii.
Yani iki bin yirmi dört yılında çünkü T L mevduat güzel bir getiri sağlamıştı bankada.
Ha, tabii tabii.
Tabii. Özellikle hani bir miktar ve üstü parası olanlara artık yavaş yavaş bu T L mevduatın güzel getirisinin sonuna gelindi.
O da aslında göreceli bir şey.
Doğru mu?
Ya orada şöyle söyleyebiliriz. Güzel getiri diğer enstrümanlara kıyasla güzel getiri.
Kıyasla tabii tabii tabii.
Ha, şimdi biz TÜİK'in enflasyonunu baz aldığımızda evet reel getiri sağlamış gibi görünüyorlar.
Hı hı.
Fakat gerçekte yaşadığımız enflasyonla kıyasladığımızda acaba orada da reel bir getiri var mı? O da tartışma konusu.
Doğru, o da tartışılır, doğru.
Onu konuşmak lazım. Ama zaten biraz piyasalara döngüsel bakmak gerekiyor. Yani biz e, faiz artırım sürecine başladığımız andan itibaren şunu biliyorduk. Yani sanayide daralma olacak, ekonomik aktivitede daralma olacak, e, şirket bilançoları bozulacak vesaire. Bunları görüyorduk ki orada e, faiz getirisi bir alternatifti vatandaş için. Bu süreci yaşadık, bitti. O döngü bitti artık. Şimdi faiz indirim döngüsündeyiz. Ve önümüzde farklı enstrümanlar olmak durumunda. Tabii bizim bu faiz indirimlerini değerlendirirken bakmamız gereken temel mesele şu. Yani bir enflasyonla mücadelede başarı olduğu için mi faiz indirimlerini yapıyoruz? Yoksa bir mecburiyet hali mi var?
Hangisi sizce?
Yani mecburiyet hali var. Ben bunu e, Aralık'ta faiz indirimi gelmeden önce çok ısrarla söyledim gelecek diye. Hatta daha önce yapacaklardı, imkan bulamadılar. Mecburen aralığa kaldı o iş.
Aslında evet, yani Eylül'den beri neredeyse bir beklenti var.
E tabii fırsatını bulsalardı Ekim, Kasım oralarda başlayabilirdi bu iş.
Evet. Evet.
E, bizim temel noktamız nedir? E, enflasyonla mücadele ettik dediler. Politika faizini elliye kadar çıkarttık. E, ve biz ondan sonra enflasyonu yendikten sonra da indirmeye başlayacaktık faizleri. Peki soru şu, baz etkisini dışarı çıkarırsak enflasyonla mücadelede bir başarı var mı?
Var mı?
Yok. Yoksa bu faizleri niye indiriyoruz? Neden indiriyoruz? Çünkü reel sektör dayanamaz durumda, nefes alamaz durumda.
Yine bir seçim aslında ekonomisine doğru yol alıyoruz galiba.
E tabii. E, yüzde yüz, yüzde yüz. E, şimdi zaten bakın bu e, ücret artışları falan çok düşük geldi.
Hı hı.
Ama sonrasında Vedat Işıkhan e, gerekirse güncelleme yaparız gibi bir açıklama yapmıştı. Bu şunun itirafıdır. Bir, düşük olduğunu biliyoruz.
İki, yarın öbür gün önümüzde bir seçim olabilir ve o zaman cebimizde bir boşluk alanı kalsın. O cebimizdeki tüm parayı tüketmeyelim, o zaman veririz size. Çünkü biz maalesef toplum olarak biraz balık hafızalıyız. Yani geçmişi unutuyoruz. O anda önümüze ne konursa onu e, doğru olarak, gerçeklik olarak görüp ve ona göre kararlarımızı belirleyebiliyoruz.
Tüketiyoruz.
Ama tabii bugüne kadar yaptığımız tercihlerin sonuçlarını da yaşıyoruz şu anda. Şimdi sizin yayınınızı biraz önce izliyordum ben de içeride. E, Mehmet Şimşek ütopik açıklamalar yapıyor. Yani on katına çıkartmışlar emekli maaşını falan. Aziz Hoca'nın açıklamalarını falan da okudunuz siz. Ya arkadaş, e, illüzyonlarla bir yere kadar.
Evet.
Şimdi hep enflasyon kelimesini kullanıyoruz ya. Ben de artık şunu söylüyorum. Yani enflasyonu boş verin. Biz alım gücü üzerinden tartışalım.
Hı hı.
Ve benim cebimdeki para bana ne kadar ürün ve hizmet aldırıyor? Ya da insan onuruna yaraşır bir şekilde ben o cebimdeki parayla yaşayabiliyor muyum? Mehmet Şimşek'e ve tüm yetkililere, ekonominin başındakilere soruyorum. O on katına çıkarttığınızı söylediğiniz, çok övünerek anlattığınız emekli aylığıyla siz buyurun yaşayın. Hadi buyurun. Kiranızı ödeyin, işte gidin karnınızı doyurun, ulaşım masraflarınızı karşılayın, çocuk okutun, faturalarınızı ödeyin, tatile gidin.
Çocuk okutun.
Hani bir ara K Y K yurtları falan açılıyordu ya emekliye.
Aha, aha.
Ya arkadaş, senin e, emekline gördüğün K Y K yurdu, Japon'un, Alman'ın emeklisi senin beş yıldızlı otellerinde tatil yapıyor.
Yapıyor maalesef.
Artı o K Y K yurduna gidecek yol parası yok emeklinin. Oraya gitse ne yiyip ne içecek? Yani saçma sapan işler peşinde koşuyoruz. Çok açık söylüyorum. Yani illüzyonlarla yönet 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 ama artık o da sökmüyor. Çünkü vatandaş pazara gidiyor. Yani karnabaharın fiyatına, domatesin fiyatına, işte ne bileyim lahananın fiyatına bakıyor. Kasabın içine giremiyor, vitrine bakıp geçiyor. Kasabın içine girme ihtimali de yok vatandaşın. Gerçekliğimiz bu. Yani enflasyon kelimesinin içini tükettik biz. Enflasyon kelimesini kullanmayalım. Benim cebimdeki bana ne aldırıyor ya da aldıramıyor.
Tabii, evet.
Temel meselemiz bu.
Bunu konuşalım. Evet.
Yani e, bir de e, şimdi yatırım enstrümanlarını falan konuşuyoruz ama tabii üzülerek şöyle ifade edeyim. Türkiye'deki e, ücretli kesimin neredeyse yarısı asgari ücretli. E, yüzde seksen beş civarı da e, asgari ücrete yakınsayan ücretler.
Komşu.
Yani otuz bin ve altı kazanıyorlar. Belki son maaş güncellemeleriyle biraz artmış olabilir. Ama Türkiye'de bu insanların tasarruf etme, birikim yapma, yatırım yapma şansı zaten yok. Bu manada <clears throat> değerlendirdiğimizde bizim alanımızı bile daralttı Mehmet Şimşek. Yani anlatabileceğimiz sınırları belirledi. E çünkü insanlar temelde yokluğa doğru, açlığa doğru, eşitlenmeye doğru başladı. Ben hep şöyle ifade ediyorum. Beyaz yaka, dün paylaştım sosyal medyada, bankalar yüzde yirmi ile yirmi altı arasında maaşlara e, zam yapıyorlar. Ben eski bankacıyım.
Ee, ya bu dramatik bir şey, bu enflasyon riski.
Bu beyaz yakanın sonu aslında değil mi?
Beyaz yakanın yakası kapkara. Yani beyaz yaka diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Herkes aşağı doğru eşitleniyor maalesef. Çünkü sistem, bakın demin onu ifade ettim stopajı belirtirken. Yani kamu o kadar çok harcıyor ki, bunu şöyle tanımlayabiliriz. Hunharca harcamak. Obez bir yapı var. Mehmet Şimşek o tarafı çözemediği için servet sahibine, kurumlara, o kamunun içindeki harcama yapan yerlere, alanlara müdahale edemediği için ne yapıyor? Vatandaş banka dönüyor. Zaten yoksullaştırdığı, ağır vergiyle, düşük ücretle, yüksek enflasyonla zaten yok ettiği kesime diyor ki senden biraz daha alacağım. <clears throat> Dolayısıyla o tarafa dokunamayınca bu tarafa daha çok dokunuyor. Evet. E dokunduğu kesimin zaten ümüğünü sıkmış. Yani nefes alamaz durumda. Yani kemer sık falan diyemezsiniz. Artık bel ipince kemer falan da tutmuyor o beli. Ee, ama Mehmet Şimşek bundan vazgeçmeyecek. Çünkü sistem bu. Sistem öğüten bir sistem. Ee, maalesef denetimin, şeffaflığın olmadığı, güçlünün haklı olduğu, haklının güçsüz olduğu bir sistem içerisindeyiz.
Bu her yerde böyle, sadece ekonomi değil.
Maalesef böyle. Ee, sorumluların sorumsuz olduğu, yani Kartalkaya'da maalesef canımız yandı, gördük. E daha önce Yeni Doğan çetesinde bunu gördük. E, Birçok alanda Türkiye'de kadın cinayetlerinde, çocuk cinayetlerinde gördük. Ve hepsi çok hızlı tüketiliyor bizde. Biz bunları unutmaya devam ettiğimiz sürece başımıza da gelmeye devam edecek. Bunu da bilmemiz lazım.
Devam edecek. Doğru. Tabii tabii.
Yani böyle bir ülkede e, hiçbir şeyin denetlenmediği, sorumlu olanın ya bir kere de vicdan yapıp en azından ya benim burada sorumluluğum var, istifa ediyorum deyip topluma birazcık vicdanları rahatlatan bir tavır sergilemediği bir yerde biz bunları yaşamaya devam ederiz. Ekonomide şimdi biz konuşuyoruz. N A S politikası dedik. Buralara kadar bu belalar geldi. K K M'si, servet transferi, yoksulun yoksullaştırıldığı, zenginin daha da zengin olduğu, küçük bir zümrenin çok büyük zenginleştiği ama halkın geniş kitlelerin çok fakirleştiği bir sistem. E peki başında kim vardı onu konuşalım. Ben hep söylüyorum bütün yayınlarda. Nurettin Nebati. Ceylan derisi koltuklarda milletvekili maaşı alıyor beyefendi. Alamazsın, hakkın yok. Bedel ödedin mi? Yok. Ama senin hatanın bedelini tüm vatandaş ödüyor. Böyle bir sıkıntımız var bizim. Ödüllendirildi, milletvekili yapıldı. Peki o dönemin Merkez Bankası Başkanı kimdi? Şahap Kavcıoğlu. Şu an nerede bu beyefendi? B D D K'nın başında. Hani rasyonellik Sayın Mehmet Şimşek? Bozan, K K M gibi belayı icat eden, faizi sekiz buçuğa düşüren Merkez Bankası Başkanı, B D D K Başkanı, siz nasıl rasyonelsiniz? Bunu sormak lazım.
Doğru.
E şimdi o da ödüllendirildi. Yani bedel ödemesi gereken, sorumluluk e, sahibi olan, bu sıkıntıları doğuran insanlar sırça köşk